Merhaba arkadaşlar. Yeni bir çalışmayla karşınızdayız. Meteor LED 5-5-10 metre tamamı. İstediğimiz renk, istediğimiz hızla yapabiliyoruz. Örneğin hızlandırıyorum şimdi. Yavaşlatma, hızlatma her şey var. Hız ve zaman ayarlı. Arkadaşlar istediğimiz hızlandırabiliyoruz sistemi. Veya yavaşlatıyorum. Gördüğünüz gibi yavaşlattım. İstediğimiz metre kadar ayarlayabiliyoruz. Metreleri de değiştirebiliyoruz. Buradan renklerini de değiştirebiliyoruz. Evet, kırmızı ya da başka renkler. İstediğiniz her renk var. Evet, Meteor LED. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun. 5-5-10 metre Meteor LED çalışmamız. İsteğe göre her çeşit animasyon verilebiliyor kartlarımıza.